Hadi öyle girelim konuya.
Birçok şey hatırlayarak ayrıldım. Biraz önce izlediğim Hara filminden. Nasıl yani dedim. Yarışıyor dediler ve hemen böyle bir at videoları geldi bana. Ben hemen Atalay Bey'e attım. Bir taşla iki kuş vurmuş oldum yani.
Ee, gerçekten bu filmi e, yarışmaya, seçmeye değer bulan öncelikle ön jüriye teşekkür ediyorum. Bize böyle bir seyirciyle buluşma imkanı verdikleri için. Ee, yani benim, benim sinema yapmakla ilgili derdim, meselem insana ulaşmak, insanların kalbine dokunmak. Ee, elbette film yapmakla ilgili çok başka motivasyonlar olabilir. İnsan kendisi için, kendi e, özel hevesleri için, başka şeyler için film yapabilir. Buna da saygı duyarım. Ama ben kendi adıma seyirciye dokunamadığım, seyirciye ulaşamadığım işlerimi başarısız addederim.
Ee, giderek kötüleşen ve sevgisizleşen bir dünyanın içerisinde insanların kalbine dokunmak ve sevgiyi hatırlatmak istiyorum. Güzel ve sevgi dolu bir hikaye olmuş. Benim adıma karakter için söylediğim şey çok sıcacık ve güzel ilişkileri olan bir setin içerisinde bazen karakterime çok kızdım. Keşke böyle demese, hatta konuştuk da böyle demesem de şuraya bir lütfen koysam, burada birazcık gülümsesem, hayır hayır diye sonuna kadar tuttu beni. Benim için en zor kısmı oydu.
Çok değerli bir ekipte bu yaşta çalışabildim. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Bu filmde rol aldığım için çok mutluyum.
Ve gerçekten altı ay içerisinde online Türkçe dersleriyle Isabella bu hale geldi.
Evet. Ekibi ilk soruları ben yönelttim. Hadi şimdi sıra sizde.